Acıya alerjin var mıydı? Yok. Yok. Şimdi arkadaşa ambulans çağırdık. Onunla birlikte gideceğiz hastaneye.
Çalkala ver ağzını da çalkalasın.
Kaldır kafanı, kaldır abi, kaldır kaldır.
Al bundan dur bir dakika.
Havaya kaldır.
Az bir şey ağzını çalkala başkan.
Herkese merhabalar, hep hep merhabalar. Bugün Eminönü'ndeyiz. üç etaptan oluşan acıya dayanabildiğin kadar kazan bölümümüzde. Bakalım bizleri neler bekliyor. Hazırsanız videoya geçelim. Acı biber yarışması yapıyorum. Katılmak ister misin abi? Acıya dayanabildiğin kadar para kazanıyorsun. yüz liraya kadar kazanabilirsin.
Yok yok. Midemin anası.
<laughs> Abicim tamam.
Üç kere mide kanaması geçirdim.
Tamam, tamam abicim, teşekkür ederim. <laughs> Şimdi şöyle sevgili yarışmacılarım, üç tane etabım var. Birinci etapta acı biber turşusu yiyorsunuz. Benden on T L para kazanıyorsunuz. İkinci etaba geçmek isterseniz Arnavut biberi yiyorsunuz. Benden yirmi beş lira para kazanıyorsunuz. Üçüncü göreve de geçmek isterseniz eğer ki Meksika sosunu size yediriyorum. Temiz kaşıklarımla sularım var, ayranım var. altmış saniye içerisinde.
Tamam baba.
Tamam mı, hazır mıyız? Bir alkış alabilir miyim yarışmacılarıma? Zeynep ablam birinci biberini aldı. İki tane aldı. Pardon ablacığım, sen çok hızlı. Nerelisin? Ver bana onları. Üç tane aldın. Sen al. Abi bir tane aldı. <laughs> Zeynep ablam söylüyor.
Dört.
Abi elini uzatsana, buyur, kendim alınmış gibi yiyebilirsin.
Sayıyor musun?
Bu sayamadı ki, karıştı ortalık.
Beş.
Beş. Senin beş oluyor şimdi.
Altı oluyor.
Altı ol. <laughs> Beni kandıracaklar şu anda. Abi sen hiç yemedin ha. Bir tane yedin. Bak sayıyorum seni.
Üç oldu.
Oğlum sayı <laughs> karıştı. Kosinüs, kotanjant.
Bak.
on. Ablam on oldu.
Üç tane.
Ablamı, Zeynep ablama bir alkış alalım.
Kanka.
Tamam, on oldu. on lira para vereceğim. Devam ederlerse de ödülümüz değişiyor abi. Tamam mıyız abi? Sen inşallah bak, vallahi montajda bakacağım. Evinden alırım seni bak. Tamam, herkesin okey. Devam ediyor musunuz yoksa on liraya alıp çıkmak isteyen var mı?
Devam edeceğim.
Ablacığım devam edeceksin. Kanka abi sen ne yapıyorsun?
Devam.
<laughs> Sonunda isteyen var mı on lira artı ayran su?
Su vermiyor musun?
Yok galiba. Ve bu da Arnavut biberimiz. Bundan on tane yiyoruz ve eğer ki okeyseniz otuz saniye beklerseniz <laughs> söylememe gerek yok ki, yiyorlar zaten.
Bir tane. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Al al elleri al.
Dokuz, on. Bak baba.
Bakayım. Herkes eline bir alsın.
Aynı anda başlasın. Bura ben pes ediyorum.
Niye? Tamam, kral pes ediyor. Niye dayanan? Ayran suyunu ver.
Benden bu kadar.
Senin on liranı veriyorum. Tebrik ederim. Yayınlıyorum bunu. Ayranını ver. on lira ver. Bir dakika, herkes okey mi?
dokuz.
<laughs> Süper oldu.
On.
on lira veriyorsun.
Sanki yirmi verdi. Yapacak bir şey.
Sana yirmi verelim, tamam. Tamam.
Eyvallah.
Hazır mıyız? Tamam, yayınlıyorum bunu. Hazırsak yiyebiliriz arkadaşlar. dört.
Allah.
<laughs> Bravo. Tamam ablacığım, sen okeysin. İstanbullu kardeşim. Sen al bir tadına bak bakalım. Beğenecek misin? Kız olmadı yemeklik vereyim sana, ister misin?
Tatlı bir acı değil ki bu.
Ha? Nasıl tat? <laughs>
Önce ben yedim.
Kanka bu acı gözünü seveyim bana.
Sana gelmedi.
<laughs> Senin ağzın yanıyor.
Tanesi. Tamam baba.
Okay.
Ben alışkınım acı.
Yanlışlıkla ben de yedim. Benden şimdi yirmi beş lira para kazandınız. Devam etmek istiyor musunuz? Ağzım yandı sizin yüzünden. Okey. Sen okey. Sen de okey. Ver abi zehir zembeleği.
Anlat.
Anlatamıyorum. Biberi yedim, ışkırık tuttu.
Şimdi sen bunları yiyeceksin.
Ama demin niye öyle yaptınız? Öyle yapma. Haksızlık.
Ne yapmayayım abla?
Ne dediniz? Gelen bunu bunu yiyor, bunu bunu yiyor demiştiniz.
Acıyı yedim ben.
Sen anlatır mısın?
Dur anla anlatamıyorum ya.
Bir on tane yedik biz, bir tane attın ağzına. on tane attık.
Sen okey misin?
Abi iptal.
Mahmut abiye doğru gel şimdi. Çekilmek mi istiyorsun abi? Evet. <laughs> Neden abi? Bence dayanabilirdin. Tamam abi sen bekle, senin yirmi beş lira benden para kazandın. Yedek kaşık iki tane hazırla. Geliyor.
Gözüme sürdüm elimi ya.
Kız yanıyorum şu anda.
on tane yedim ondan. Şimdi şimdi geldi acısı bu burada.
Kanka ben yanıyorum, yanıyorum. Kronometreyi hazırla. Birisi kronometre tutabilir mi benim için ya?
Ver baba bunu bana.
Gel ablacığım. Şunu iyice alır mısın? Teşekkür ediyorum. Ver bana yeni kaşığı. İyice yutalım kanka. Evet son elli saniyeniz. Nasıl hissediyorsun? Ha? İyi misin?
Hiç sıkıntı yok.
Vermek istediğin mesaj var mı?
yetmiş saniye olsun, hiç sıkıntı yok.
Tamam sen yetmiş saniye kal.
Tamam.
Ablacığım nasılsın?
Ben iyiyim, iyiyim. Ve elimi gözüme sürdüm ya.
İyisin inşallah. Var mı benden bir ihtiyacın? Ayran verebilirim sana. Ayran vereyim çekil elli lira.
Hayır canım, niye çekileyim?
Ha? Su vereyim çekil yetmiş beş lira.
Yok kanka.
Tamam kanka peki. Son otuz saniyeleri.
Ben yüzün peşindeyim. yüz lira yazdım. Bu nasıl bir şey?
yüz yirmi beş lira alacağız.
Size helal olsun bu arada.
Ne oldu?
Bravo. Son on beş saniyeleri. Büyük bir alkış istiyorum. Ve sonradan gelir kanka. <laughs> Zeynep ablamla kardeşim benden yüz elli lira para kazandı. Alkışlayalım. Bravo.
Bravo!
Ayran verelim, su verelim. Üç tane. Abi sen nasılsın Mahmut abi? Sen niye pes ettin hemen? E abi sana söyledim yok dedin. yirmi beş lira kazanana yarım ayran verelim. O az yedi. Zeynep. Umut Aksakallı yazıyorsun ablacığım. Oğlum Mahmut abinin ayranını getirsenize. Ekmek ver.
Baba sağ ol.
Ama acıyı yumuşatır.
Ver baba.
<laughs> Mahmut abi yandı. Yazık ya.
Paramızı alma, gidiyoruz hadi.
Tamam tamam.
Ödülümüzü alalım.
Kasa ödülü verelim.
yirmi beş lira.
Ablacığım ödül ödül gidiyorsun. Çekilmek istersen kaldığın yerden veriyoruz. Yoksa total büyük ödül yüz lira.
Neyi bekliyoruz?
Alalım abi.
Bitti, on, otuz saniye de bitti.
<laughs> Ablam kıyamam sana, yanıyorsun.
Hani yirmi beş lirası?
<laughs> Dur ablacığım öyle de. Tamam yirmi beş lira daha versene ablaya.
Abi.
Tamam biliyorum da yirmi beş lira için Zeynep ablamı kıramayacağım ben.
Şimdi okey miyim?
Sen okeysin. Sen koşarak uzaklaş. Açın yolu.
Teşekkür ederim.
<laughs> Hadi görüşürüz. Eyvallah. Zeynep abla sen tamamsın.
Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Tamam.
Bye.
Mahmut abi yirmi beş liranı veriyorum. Hakkını helal et, bunu yayınlıyorum. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Zeynep abla parayı aldı kaçtı. Arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gel. Üç etaplı bir yarışma yapıyorum. Birincisi acı biber turşusu yersen on lira, Arnavut biberi yersen yirmi beş lira, Meksika sosu yersen de yüz T L para veriyorum. Okey mi? Acı. Eminsin? Okey. Bir. on tane yiyeceksin bundan. on lira kazanacaksın. Birinci etap. Okey.
iki, üç. Tadı güzel mi? Beğendin. Acıyı da seviyorsun. Hastasısın. Ben de seni seviyorum. dört, beş, <laughs> altı, yedi, sekiz. Küçük biber veriyorum bu sefer. dokuz. Kral on. Abi benden on lira para kazandın. İkinci etaba devam etmek istiyor musun? Şimdi sana on liranı veriyorum. Bu biber için. İkinci etap. Okey. Abi bundan on tane yersen de yirmi beş lira benden para kazanıyorsun. Abi hazır mısın? bir, iki,
Beş beş ver öyle olur.
üç. Kral. Ben artık veriyorum, saymıyorum. Abiden dünya rekoru geliyor. Son iki biberin. Devam etmek istiyor musun? Zehir zembelek. Emin misin? Acıyı seviyorsun, bayılıyorsun. <laughs> Kral nasılsın? altmış saniyen var. Nasıl iyisin? İyisin, irisin, güçlüsün. Ağzından zehir kokuyor. <laughs> Öp bir tane beni. Son otuz saniyesi. Abi senin son on saniyen. Sayıyorum. on, dokuz, dört, üç, iki, bir. Bravo. Alkış alalım, alkış. Abimiz bizden yüz lira para kazandı. Konuşamıyor zaten, anlamışsınızdır. Ayran su. Abicim takdim ediyorum. Yalnız benden on lira fazla ilk etapın parasını da verdim. Aslında yüz on lira kazanmış oldu. Beni çok sevdi. Sürekli öpmek istiyor. Şu suyun. Ama yanıyorsun değil mi? Yanmıyorsun.
Evet.
Kendine iyi bak. Görüşmek üzere, ben gidiyorum. Teşekkür ederim. Yayınlıyorum bunu. Bravo. Bunları yiyorsunuz, benim kanala abone oluyorsunuz. Hadi bakayım. Bildirimleri açıyorsunuz, tamam mı? Bak hepinizi tek tek göreceğim kanalımda. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi benim canlarım. Hadi benim tatlılarım. Acıya dayanabildiğin kadar kazan devam ediyor. Gel. Acıya dayanabildiğin kadar serisinin yeni yarışmasına hoş geldiniz. Yarışmacılarımıza eldivenlerini dağıtıyorum. Ayranları, suları hepsinin var. Nerelisin? Sinop. Nerelisin abim? Çorum. Kars'a bir eldiven gidiyor siyah.
Hataylıyım.
Hataylı abimize. Abi çok tehlikeli. Urfalı gelmiş. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar kalabalık olduğumuz için en son kazanan alacak bu parayı. Hazır mıyız?
Hazırız.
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 Tamamdır. Turşumuzu alalım.
Bütün yarışmacılarımız hazır. Şimdi onar tane biberi kendilerine veriyorum. Buyurun. Elinizde tutun ama. on tane biberinizi alın. Abi sana bir eldiven daha verseydin.
Bir şey değil.
Şey olmaz.
Urfalı abim en büyüklerini alıyor şu anda. Bir tane küçük kaçırdın araya ha.
Evet, bunu atalım yere.
O atanamayan biber baksana. Küçük bir olamamış bir biber var. Al baba biberi, turşu biberi al. Gel kanka. Yarışmacılarımız hazır mı?
Hazır. Evet.
Başlayabiliriz arkadaşlar. Urfalı abime gelir misin? Kardeşime gel. Birinci etapımızdayız. Urfalı abim on tane biberini bitirdi.
Ben de bitirdim.
Abi de bitirdi. Abim. <laughs> Tamamdır. İlk etapımız. İkinci etaba devam ediyor muyuz yoksa çekilen var mı?
Evet, evet. Evet.
Tamam, çok güzel. Biberleri ver. İkinci turumuzu Arnavut biberimize geçiyoruz. Onar tane alalım.
Ne simit yiyebiliyor musun?
Şu an yemiyorsun. Çekilmek istiyor musun? Su vereyim çekil. Ayran vereyim çekil. Simit vereyim çekil.
Yok, sordum sana.
Herkesin var mı on tane? Buyurun. Al abicim bir saniye. Abimin eli ayağı titriyor. Herkes hazırsa başlayabiliriz.
Abi dur çek.
Bir alkış alabilir miyim? Nasıl yiyorlar? Bravo! Ver ver ver. Biraz daha ver ona, ver. Bu da benim için. Kral. İster misin? Benim için bir tane. <laughs> Kanka ister misin? Bonus ya. Abi sen bitiremeyecekler. <laughs> Yanakları kıpkırmızı oldu. Bu da benim için. Evet, otuz saniyeden geriye sayıyoruz. yirmi sekiz, yirmi yedi. Var mı söylemek istediğin bir şey?
On numara.
Var mı kanka söylemek istediğin bir şey?
Her gün yemek istiyorum.
Var mı söylemek istediğin bir şey? Seni biraz sonra geleceğim. Var mı dayım söylemek istediğin bir şey? Kardeşim?
beş, dört, üç, iki, bir.
Alkış yok mu?
Bravo. İkinci etabı da geçtiniz. Bravo, alkış. Devam etmek istiyor musun dayıcığım? Sen devam etmek istiyor musun? Çıkın çıkıyor musun? Tamam, ayranla suyunu alabilirsin. Kanka devam ediyor musun? Kanka devam ediyor musun? Abi devam ediyor musun? Tamamdır. Nasıl hissediyorsun kendini? <laughs> Kötü mü hissediyorsun? Bak şuradan poğaça falan da alabilirsin. Var mı? Bahis alalım. Kim kazanır sizce?
Abi bire on veriyor.
bire on veriyor. Kaç veriyorsunuz Hataylı'ya? bire sekiz. Kankama kaç? Kanka ağlıyorsun. <laughs> Osman nasıl hissediyorsun kendini? Abim sen okeysin zaten. Urfalı abimle başlıyorum şimdi. Meksika sosumuzu veriyoruz.
Şu şeyi ver ona, şeyi.
Yeni kaşık. Nasıl hissediyorsun?
Tamam. On numara abi.
İyice. Tamam. Gel kanka. Üçüncü etabımız.
Pes edene kadar.
Ver kanka.
Çorumlu dayıma gel. Dayım kuş sütü. Oh! Yarasın. Evet, yarışmadan çıkan kaybedecek. Yüz T L para ödül yarışmamız başladı arkadaşlar.
Yaram canım.
Şekil istersen.
İyidir iyidir.
<laughs> Su verebilirim, ayran verebilirim. yirmi beş liraya çekilmek isteyen var mı? Çekilmek istiyor musun? Abi su, ayran, ekmek yirmi beş lira. Çekilmek istiyor musun? Ha? <laughs> Abi sen konuşamıyorsun, kıyamam sana. Sen ayranını al. Siz devam ediyorsunuz. Daha kaşıklarımız var. Çorumlu dayıcım yirmi beş liranı veriyorum. Nasıl hissediyorsun kendini? İkinci kaşığa geçmek isteyen var mı?
İkimiz kaldık.
Çekiliyor musun? Tamam, yirmi beş liraya seni, seni de bırakıyorum. Gel kanka, yirmi beş lira da var. Çok acılı bir yirmi beş oldu. yirmi beş liranı veriyorum, çekiliyorum. İkinci kaşıklara geçelim mi?
Ben çekiliyorum abi arkadaşlar.
<laughs>
Alkış alkış.
Otomatik olarak kazanmış oldu abi ama niye öyle yaptın? <laughs> Ver abiye yüz lirayı. yüz liranı şöyle veriyorum.
Teşekkür ediyorum.
Evet arkadaş şey yaptı, kalabalığı görüyoruz. Birazdan geliyorum buraya, gitmeyin bir yere. Gel şöyle çıkışa. Kime ne versem bilemedim, kafam karıştı, ağlamaya falan başladılar. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım galiba, gel. Zeynep'in yirmi beş lirasını veriyorum. Az önce kendisi kuşarak uzaklaştı. Acılı bir yirmi beş oldu Zeynep. Seni tebrik ederim, yayınlıyorum bunu. Acıya alerjin var mıydı? Yok.
Ambulans çağır.
Usta yer yer biler yerde biler.
Şimdi arkadaşa ambulans çağırdık. Onunla birlikte gideceğiz hastaneye.
Çalkala ver ağzını da çalkalasın.
Kaldır kafanı kaldır abi, kaldır kaldır.
Al bundan dur bir dakika.
Havaya kaldır.
Az bir şey ağzını çalkala başkan. Ağzındaki şeyin gitsin, anladın mı? Al ağzını çalkala az bir şey.
Yutma kanka, şunu da ağzında tut.
Çal, onu içme, içmesin, o daha kötü yapar onu.
Manita'nın Erasmus'a gitmesi mi daha acı bu mu? <laughs> Bakıyor bu bu diyor.
Umut ben üç kaşık daha yerdim.
Tamam.
Sen yersin kanka.
Ben de yerim.
Yüz milyonun aklını aldın. Çok mu yediriyorum başkan? Ben bir daha yarışabilirim.
Nasılsın?
Süper.
Çok mutlusun. yüz liranı da aldın.
Vallahi yüz lira. Ceketi beleşten çıkar.
Versin birden bir parça. Abi acıyla aran nasıl? Acıyla aran nasıl? Acıyla aran nasıl? Acı yemeyi seviyor musun? Tamam eyvallah. Turşu.
Nerede biberler?
Gel. Şimdi kanka biberimiz bunlar.
Küçükten başla.
Şöyle yapalım. Al bir.
Tamam.
İki. Buraya bakarak ye. Bu acı mı? Nerelisin?
Adıyaman.
Adıyamanlısın. Sen bunları yersin. Üç.
İnşallah.
İsim ne?
Serkan.
Serkan.
Küçükten başla ya.
<laughs> Beğenmiyor musun Serkan benim verdiklerim? O, o ne güzel bir yiyişti. Şöyle. Adıyamanlı. İstanbul'da mı yaşıyorsun kanka? Şöyle küçüklerden sana.
Sekiz.
Sekiz buçuk.
Uyanıklık yapıyor bak.
<laughs> Sekiz buçuk. Dokuz.
On.
Bu sonuncusu on.
Kanka ellerini cebinden bile çıkartmadın. Tebrik ediyorum seni. on lira benden kazandın. Devam etmek istiyor musun?
Devam etmek istiyorum.
Şimdi Serkan'la ilk etabı tamamladık. İkinci etaba devam etmek istiyor. O Arnavut biberimiz. Sen bunu da yersin. Bundan on tane yersen yirmi beş T L para kazanıyorsun.
Dayı oradan bakınca kolay gözüküyor.
Adıyamanlıysan yersin yani.
on tane yiyeceksin.
Ve
<laughs> Neyi düşünüyorsun? Bu üçüncü yiyor. dört geliyor. beş geliyor. altı mı?
beş, altı,
<laughs> Hiç tavrını bozmuyorsun Serkan.
yedi,
İyi misin?
sekiz, dokuz.
Bravo sana. Adıyamanlar acıyı seviyor anladığım kadarıyla.
Devam edebilir miyim?
Tamam, bir tane de benden ye. <laughs> Benden yirmi beş lira kazandın. Devam etmek istiyor musun?
Evet.
Zehir zembeleğimizi almak istiyor musun?
Deneyelim mi?
<laughs> Ağzından bal damlıyor konuşurken şu anda.
Sen bir de gözlerime sorun.
<laughs> Bu Meksika sosumuz bizim tabirimizle zehir zembelek. Bundan sana yarım kaşık yediriyorum.
Ayran falan bir hazırlayın.
Kanka altmış saniye bekleyeceksin, sonra sana ayran veririm, su veririm, <laughs> ekmek veririm. Sen yerinde duramıyorsun galiba. İyi misin?
Versen ver.
Buradan söylemek istediğim bir şey var mı kameralara?
Oradan bakınca kolay gözüküyor ama denemeniz gerekiyor.
<laughs> Dur.
Çok oluyor.
Çok oldu. Şöyle yapalım. Meksika sosumuzu şimdi veriyoruz. Kronometremiz hazır. Bir çıtır daha al. Yeterli kanka. altmış saniyen başladı. Ayranım elimde. Çekinmek istersen yirmi beş lira verebilirim ve de sana hızlıca ayran verebilirim. Su verebilirim. Hiç konuşmak istemiyorsun değil mi şu anda? Nasıl kanka? Ben de denedim, efsane acı. Denedim, efsane acı.
Efsane. Bayağı bir acı.
Son otuz saniyen. Niye <laughs> arkanı niye dönüyorsun? Bir alkış alabilir miyim? Bravo! Ayranı hazırlıyorum. İyisin, iyi. <laughs> Son on beş saniyen. sekiz, yedi. <laughs> Tamam, iyi misin? Tamam, buyur içebilirsin. Bravo! yüz lira kazandı. Su da ver. Serkan hiç yerinde duramıyor. Takip edemiyorum seni. Ne içmek istiyorsun? Serkan iptal oldu. Serkan valla bravo. İyi misin?
İyiyim de bu son darbe.
<laughs> Serkan iyi misin? yüz liranı veriyorum. Şöyle poz verelim. Helal olsun. Bravo sana. Görüşmek üzere. Adıyamanlı olmanın hakkını verdin. Kendine iyi bak. Sağ olasın. <laughs> Ben çay kaşığının ucunla aldım. Bir yarım saat falan kendime gelemedim. Meksika sosu o kadar kötü ki zehir zembelek yani. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan videomuzu beğenebilir, kanalımıza abone olabilir ve bildirimlerimizi açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.